Corollary 4.3, buna bakacağız arkadaşlar. Teorem 4.2'nin bir sonucu. H, G'nin bir alt grubu olsun. İlk önerme şu. G, H'in sağ ya da sol kosetlerinin birleşiminden oluşur. Sağa göre ispatlayacağız ama solda tamamen benzer şekilde yapılıyor. Kanıtına bakalım. Oldukça kolay. Ne istiyorum? Sağ kosetleri alacağım. Bu sağ kosetlerle G'nin, yani sağ kosetlerin birleşiminin G'ye eşit olduğunu göstermeye çalışacağım. Şöyle yazalım bütün sağ kosetleri. Ya da şöyle diyeceğiz. G, G'den herhangi bir eleman olsun. H, G'lerin birleşimini alayım. Şimdi bu G'ye eşit mi? Bunu görmek istiyorum. Şimdi bu birleşim G'nin altında kalacak değil mi? Çünkü zaten H G'nin alt grubu, G de G'nin elemanları. Ne yaparsak yapalım G'nin dışına kaçamayacak bu. Bu zaten açık. Bu bunun içerisinde. Peki G bunun içerisinde mi? Bu da doğru. Neden? G'den herhangi bir eleman alırsanız değil mi? G in G olsun. Bu bir tane kosetin içerisine düşecek. Hangi kosetin içerisine düşüyor? H çarpı G'nin içerisine düşüyor. Neden? Çünkü yani şunu biliyorum ben. G HG'nin bir elemanı olmak zorunda. Neden? Çünkü identity H'in içerisinde. Dolayısıyla identity çarpı G H çarpı G'nin içerisinde. Bu da ne olacak? G H çarpı G'nin içerisinde. Dolayısıyla şu da doğru. G bu birleşimin bir alt kümesi. Dolayısıyla bu iki küme birbirine eşit olmak zorunda olacak. Bu iki küme birbirine eşit diyeceğiz. İkinci önermemiz şu şekilde. İki sağ ya da sol koset ya aynıdır ya da kesişimleri boş kümedir. Bunu kanıtlayalım. İki tane koset alalım. Sağ koset olsun. Bunlar kesişimde boş küme vermesin. Kesişimleri boş küme olmasın. Bu durumda öyle iki eleman olacak ki, öyle bir eleman olacak ki değil mi? Her iki kümeye de ait olsun. Buna x diyelim. X hem HA'nın hem de HB'nin elemanı olacak. Yani şöyle bir eleman var. X bir H ile A'nın çarpımı, aynı zamanda X bir başka H ile, yani burası için B'nin çarpımı. Yani şu var elimde. H çarpı A bir başka H çarpı B'ye eşit olmak zorunda.
Şimdi burada eşitliğin her iki tarafını B'nin tersiyle sağdan çarparsak elimizde şu var. Bunun doğru olabilmesi için H çarpı A çarpı B inverse'ün H bar çarpı B çarpı B inverse'e yani H bar'a eşit olması lazım. Şimdi eşitliğin her iki tarafını soldan H inverse'le çarparsam A çarpı B eksi 1'in H inverse çarpı H bar'a eşit olması lazım. Yani bu bana neyi söylüyor? A ile B'nin tersini çarptığım zaman A ile B'nin tersini çarptığım zaman çıkan sonuç H'in içerisinde. Ama bu ne demek? A B'ye denk demek zaten, değil mi? Tanımımız buydu. A B'ye denkse bu ikisinin denklik sınıfı aynı olmak zorunda. Oluşturdukları denklik sınıfı aynı olmak zorunda. Dolayısıyla şu var elimde. HA eşittir HB olmak zorunda. Dolayısıyla eğer kesişimi ne yaptık burada? İki tane koset aldık. Sağ koset. Bu sağ kosetin kesişiminin boş küme olmadığını varsaydık. Bu varsayımla neye ulaştık? Bu iki sağ koset birbirine eşit oluyor. Demek ki ya bu ikisi birbirine eşit olacak, aynı olacak ya da kesişimleri boş küme olacak. Dolayısıyla bu istediğimiz kanıtı tamamlamış olacak. Üçüncü önermemiz şu. Tüm A, B, G elemanı olmak üzere için HA, HB'ye eşit olur. Ancak ve ancak bu A ile B'nin inverse'ünü çarpımı, B'nin tersini çarpımı H'in içerisinde kalıyorsa bunu biraz önce kanıtladık esasında, değil mi? Burada tekrar bir yazalım isterseniz. Şimdi HA HB'ye eşit varsayalım. Şu yönü kanıtlıyoruz. Şunu göstermek istiyorum, değil mi? A çarpı B inverse H'in içerisinde bunu göstermek istiyorum. Şunu biliyorum. H A eşit olacak bir başka H ile B'nin çarpımına. Bunun olabilmesi için şunun olması lazım. H çarpı A çarpı B inverse'ün H bar'a eşit olması lazım. Bunun olabilmesi için de A çarpı B inverse'ün H inverse çarpı H bar'a eşit olması lazım. H'den iki elemanı çarpmışım. Bu H'in içerisinde kalacak. Dolayısıyla A çarpı B inverse H'in bir elemanı olacak. Ama bu zaten ancak ve ancak çift yönlü bir gerektirmeyle bu sonuca ulaştım. Tersi de doğru olacak. Yani bu tarafa doğru da gelebilirim esasında. Ama çok bariz göremiyorum şu anda onu. Tersini de göstermeye çalışalım. Şimdi şunu doğru kabul edeceğim. A ile B'nin tersini çarptığım zaman eleman oluşan çıkan eleman H'in içerisinde kalıyor. Şunu göstermek istiyorum. Yani göstermek istediğim şeyi şuraya yazayım.
Bu doğru mu? Bunu anlamak istiyorum. Şimdi bunu araştıralım. Buradan bir eleman alayım. Bu HB'nin içerisinde kalıyor mu? HB'den bir eleman alayım. Bu da HA'nın içerisinde kalıyor mu? Bu ikisi de sağlanıyorsa bu ikisi birbirine eşit olacak değil mi? Şimdi X HA'nın bir elemanı olsun. Bu durumda X ne olacak? H çarpı A olacak. Elimde ne var? Şunun doğru olduğunu biliyorum. A ile B'nin tersini çarptığım zaman bu H'in içerisinde kalıyor. Yani şunu biliyorum. A ile B'nin tersini çarptığım zaman bu bir H'e eşit olmak zorunda. Yani bunun olabilmesi için A'yı ben şöyle yazabilirim. H bar çarpı B olarak yazabilirim. Peki yazalım. Onu burada yerine koyalım. Dolayısıyla X eşittir ne olacak? H yerine ya da A yerine H bar çarpı B yazacağım. H çarpı H bar çarpı B olmak zorunda. Bu H ile H barın çarpımı H'ten bir eleman olacak. Dolayısıyla bu X elemanı H çarpı B'nin de bir elemanı olacak. X H çarpı B'nin bir elemanı olacak. Demek ki HA HB'nin bir alt kümesi. Peki diğeri doğru mu ona bakalım. Yani bu ikisinin eşit olduğunu göstermek istiyorum. HB'nin de HA'nın alt kümesi olduğunu göstermem lazım. Şimdi bir eleman alalım tekrar. Bu sefer HB'den alalım. X bir H ile B'nin çarpımı olmak zorunda. Şimdi elimde şu var. Değil mi? Bunu kullanabilirim yine. Bunun olabilmesi için ne olacak? B'yi A ile H barın inverse'ü olarak yazabilirim. Yani elimde şu var. A çarpı B inverse eşittir H bar. Bu ancak şu halde doğru olabilir. A ile bir H barın inverse'ünü çarptığım zaman bu B'ye eşit olmak zorunda. Peki B yerine bunu yazarsak burada işimize yarayacak mı? Yaramayacak. Çünkü bunu yanlış yaptım. Şöyle olması lazım değil mi? H ile H barın inverse ile sağdan çarpacağım. Dolayısıyla H barın inverse'ü yani tersi çarpı A eşit olacak B'ye. Tamam. Şimdi B yerine bunu yazarsam X şuna eşit olmak zorunda. H çarpı H bar inverse çarpı A'ya eşit olmak zorunda. Bu da bana neyi gösterecek? Bu H'ten bir eleman. Dolayısıyla X H A'nın içerisinde kalıyor. HB'den aldım, HA'nın içerisinde kaldı. Demek ki HB de HA'nın bir alt kümesi. Bu ikisi birlikte sağlanıyorsa sonuç olarak ne diyeceğiz? HA eşit olacak HB. Her iki yönde ispat ettik. Demek ki bu önerme doğru olmak zorunda.
Dördüncü önermemiz de şu şekilde. HG'nin bir alt grubu. Bu H'in birbirinden ayrı sağ kosetlerinin kümesi R ile gösterilsin. H'in birbirinden farklı sol kosetlerinin kümesi de L ile gösterilsin. Bu kümelerin kardinaliteleri yani eleman sayıları birbirine eşit olmak zorunda. Bunu şöyle görebiliriz. Yine ne yapacağız? Bir bijection oluşturmaya çalışacağız. Oluşturacağımız bijection şu. Şöyle bir fonksiyon alalım. R'den L'ye her HA sağ koseti A eksi 1 çarpı H left kosetine gitsin. Şimdi bunun birebir ve örten olduğunu göstermek istiyoruz. Şimdi birebir olması ne demek arkadaşlar? L'den yani görüntü kümesinden iki eleman aldığımda bunlar birbirine eşitse bunlara giden elemanın da R'de birbirine eşit olması lazım. Yani fonksiyonun şu işi yapması lazım bizim için. Burası R olacak. Burası L olacak. Buradan iki eleman alacağım. Eğer bunlar aynıysa bunlara giden elemanların da aynı olmasını isteyeceğim. Değil mi? Yani şu olamaz. Farklı elemanlar aynı yere gidemez görüntüde. Dolayısıyla eğer iki eleman alacağım, bunlar eşitse R'dekilerin de eşit olmasının olduğunu görmek istiyorum. Ya da göstereceğim. Şunu yapacağım yani. Şimdi A eksi 1 H eşit olsun B eksi 1 H'e. Şimdi bu ikisinin eşit olabilmesi için bunlar nedir? Left kosetler değil mi? Biraz önce ispat ettik bunu. A'nın şunun tersiyle B'nin tersinin çarpımının H'in içerisinde kalması lazım. Left kosetler için bu. Bunu ispat ettik. Bu ne demek? A ile B inverse'ün çarpımının H'in içerisinde kalması demek. Ama bu da ne demek? H çarpı sağ kosetlerin eşit olması demek değil mi? H çarpı A'nın H çarpı B'ye eşit olması demek. Demek ki ne oldu? Bu ikisi birbirine eşitse şunların da birbirine eşit olduğunu gördüm. Yani onlara giden elemanların da eşit olduğunu gördüm. Yani bu bana şunu söylüyor. Buna alfa fonksiyon diyelim. Alfa H A eşit alfa H B ise bu durumda H A da H B'ye eşit oluyor. Çünkü bu A eksi 1 H'e gitti. Bu da B eksi 1 H'e gitti. Değil mi? Tam olarak bire birliğin gösterisi, ya gösterilme şekli. Örten olduğu da açık. Yani herhangi bir tane left coset alayım. A eksi 1 H. Ona karşılık gelen bir tane right coset bulabilecek miyim? Bulacağım. A'nın inverse ile H'i sağdan çarptığım zaman bunu da bu fonksiyona verdiğim zaman o buraya gelecek. Dolayısıyla bu fonksiyon örten. O açık.
Dolayısıyla bu bir bijection olacak. Birebir ve örten bir fonksiyon. Demek ki bu iki kümenin eleman sayısı birbirine eşit. Bijection olduğu için bu iki kümenin eleman sayısı birbirine eşit olmak zorunda diyeceğiz.